Arkadaşlar hoş geldiniz videomuza.
Dur, bu olur mu? Kanka bak bıyıklar.
Kan başladı.
Olur olur olur. Al sen de Katerina, senin ürünün de o. Al al şunu, herkes ürünlerini alsın.
Ben bir tane bıyık almak istiyorum, olur mu? Alabilir miyim?
Olur, senin bıyığın zaten var ama sana bıyık yakışıyor.
Bugün Teacher Simulator oynayacağız.
Herkes bu büyüyü yapacağız ve bu büyü sayesinde seçtiğimiz eşyaları yok edebileceğiz. Evet. Bunu deneyeceğiz şimdi ama önce bu büyüyü yapmam lazım. Oturun yere. Ee, şimdi sizden şunu istiyorum. Herkes şunu yapması lazım. Ayaklarınızı bağdaş yapın. Burada ayaklarınızı bağdaş yapın. Herkes ürünü eline alsın. Tamam mı? Herkes ürünü eline alsın.
Hangi hayvan pembe renklidir?
Derin derin nefes alın. Sadece burnunuzla. Al ses vermeyin. Başlayalım.
İnek. Bok. Geçemedin.
Bir kere açın. Kapatın.
Flamingo. Doğru.
Arkadaşlar lütfen gülmeyin. Dikkatimi dağıtıyorsunuz arkadaşlar.
Lol ne anlama gelir?
Elinizdeki ürünü gözlerinizi açmadan yavaşça yere bırakın.
Yaşlı ömürler.
Yavaşça yere bırakın. Çok yavaşça. Ses çıkmaması lazım. Çok yavaş yere bıraktınız mı?
Bok.
Ellerinizi birleştirin. Ellerinizi ovuşturmaya başlayın. Herkes yavaş yavaş, sakin sakin, yavaş yavaş böyle ses çıkarmadan ellerinizi ovuşturuyorsunuz.
Kahkaha atarak.
Şimdi yavaş yavaş on saniye boyunca üfleyeceksiniz. Elinize doğru. üç, iki.
Doğru. Toplayalım paralarımızı.
Tamam. Şimdi açabilirsiniz gözlerinizi. Eşyalarınızı hiçbirini dokunmuyorum.
Bu arada Hürkan da yanımda.
Eşyalara sadece ben dokunabiliyorum. Ben gömeceğim. Siz bak, benim eşyam büyük ihtimalle yok olmayacak. Çünkü benim büyü birazcık yanlış yaptım büyüyü.
Söylesene bir şey.
Ama sizin eşyalarınız yok olacaktır diye inanıyorum.
Arkadaşlar
Her şeyi eksiksiz yaptıysanız. Heyecanlı mısın?
Ben çok heyecanlıyım abi.
ben yemek yiyorum.
Diş fırçasının yok olması benim ihtiyacım
Sonra e, yemeği bitirince
Bir de bunlar çok güzel dostlarım. Diş macunu bile var.
İşte diş macunu arkadaşlar, reklam değil, haberiniz olsun.
geleceğim arkadaşlar. Şimdi Hasan şimdi yapıyor. Bu benim videom arkadaşlar.
Ben dokunabiliyorum. Ben daha dokunabiliyorum. Bakın şu anda burada tek şey dostlarım dışarıya gömeceğiz. Bu toprağa gireceğiz.
Neyse ben yemeğimi yiyorum.
Bu toprağa bunları gömeceğiz. on dakika boyunca oraya gitmeyeceğiz. on dakika boyunca, on dakika sonra oraya gittiğimiz zaman bu eşyalar yok olmuş olacak.
Ben inanmıyorum.
Ben de inanmıyorum ama
Yani kesinlikle inanmıyorum böyle bir
Başlamak için dokunalım.
ben de inanmıyorum.
Bok bu domuz.
Neyse bakalım şimdi gömmeye gidiyoruz. Evet, küreklerimizi aldık. Çukurumuzu kazacağız. Ferit göster kanka ürünleri.
İşte domuz iyi.
Yalnız Ferit'in büyüsü bozulacak büyük ihtimal çünkü sen elledin.
Evet, ben dedim, ben oyun dışıyım ama burada bıyık var, bir de cüzdanlar var.
İnek.
Şimdi şurada bir çukur açacağız. Gelin beraber. Hep beraber gelin gelin gelin. Gelin. Hep beraber bir şey gömüyoruz kardeşim.
Mükemmel notlama.
Belediye izin aldık mı?
F aldın. Çık. Çık git ya. Lan hele kavuç lahana mı? Vuy kafasız öğrencim. Lahana değil lan. Büyük bir çarpı. Araba oto, e, otobüs mü lan? Çarpı. Lan şimdi pizza fasulye mi? Çarpı. Ulan pizza fasulye mi ya?
Evet arkadaşlar.
Mükemmel notlama.
Yap. Arka arkadaşlar. Bu böyle oluyor mudur?
Şimdi bunu üstüne böyle Bismillah. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Tamam.
Koyun.
Hele bu koyun mu aslan? Çarpı.
Şimdi arkadaşlar herkesin bu ritüeli yapmamız için bir son bir şeyimiz daha var. Herkes parmağını şöyle yalayıp bir kere şöyle.
Mükemmel bir not. Tam da olmadı not.
Aslan.
Ama bunu yapmamız gerekiyor. Yoksa Ürünümüz yok olmaz.
Yapmamız gerekiyormuş.
Bak benim belki cüzdanım şu an yok olacak.
Lan.
Elimi yıkasam yapsam.
Vallahi bilemiyorum.
Hı.
Tam yapıyorum o zaman.
Yap.
Ebola olabilirim ama.
Olsun bir şey olmaz. Ebola, Ebola'nın her şeyi günümüz sağlığında şeyi var.
Kolasu seyun.
Yaptım. Tamam. Ben de Katerina sıra sende.
Değil.
Hadi. İnsanlar da bizi deli sanmadan yapalım.
Öyle diye bir şey var mı?
Yaptın mı?
Lan o koleksiyon değil bir kere.
Hayvanları aramaz. Hayvanları alması için bak on dakika zaten buraya geleceğiz.
Kötü notlama bu doğru olacaktır.
Şu an bu bölgeyi bu arada işaretlememiz lazım. Bunu yapmamamız gerekiyor.
D aldım.
Ha, şu gözün şurasını açı olarak böyle.
İnşallah.
Açı olarak kapı etrafında.
Harika.
Aynen kapının direkt karşısında tamam.
İki sınavı doğru notladım.
Şimdi bunları gömdük. Dostlarımız içeride farklı şeyler yaparken bunları burada bekleteceğiz. Ve bakalım yok olacaklar mı, kaybolacaklar mı, olmayacaklar mı?
Lan Nurkan kapatmana gerek yok ki.
Olsun.
Evrenin bir hikaye arkadaşlar. Evet. Bunu yapmamalı mıydım?
Yeni kıyafet aldım.
Evet dostlarım, şu anda ışıkları kapattık ve burada oturduk. Şimdiki sıradaki yapmamamız gereken şey korku hikayeleri. Birbirimize korku hikayeleri anlatacağız. En korkunç hikayeyi anlatan kişiyi oylayacağız. Bence senin hikayen korkunç diyeceğim ya da senin hikayen korkunç diyeceğim.
Ne?
Bu şekilde anlatıyor olacağız ve puan vereceğiz. İlk kim başlamak ister?
Hı.
Sen mi Katerina? Sen yoksa sen mi? Katerina başlasın. Sence? Ben tek başlayayım.
On koridor denetimi.
Tamam ben başlayayım. Tamam ben başlayayım. Ben başlayayım. Ben başlayayım. Ben başlıyorum. Evet arkadaşlar ilk ben başlıyorum.
Tamam yemek işe al deme.
Bak beni pür dikkat dinliyorsunuz. Odaklanmayın ve benim hikayeme odaklanın, tamam mı? Sadece buna odaklanın.
Çünkü reklam geçecek.
Bu benim başıma gelmiş bir şey ama bunu hiçbirinize şu zamana kadar anlatmadım. Ben küçükken anneannemlerde kalıyordum.
Bence işe al.
Anneannemlerin böyle evi İstanbul'da ve İstanbul'da kalıyorken bir gün gece üç üç buçuk falan böyle uyandım, tamam mı?
Bundan. Hı. Kalemlerimizi açalım.
Uyandıktan sonra böyle karşıya bakıyorum. Anneannemin odasının kapısı var, kapı da var. Böyle uyandıktan sonra anneannem geçiyor.
Hüseyin Hürkan bak ya hiç bırakmasaydın ya.
Gidiyor, tekrar geçiyor, tekrar geçiyor. Lan diyorum ne oluyor? Sonra çıktım evden.
Bak bırakma biraz.
Etrafa baktım, kimse yok. Sonra bir baktım anneannemin uzun saçlı bu arada, böyle saçları kısa yani.
Tamam.
Uzun saçlı bir anneannem var ama anneannem ama uzun saçlı. Böyle bana böyle bakıyor. Bak şöyle. Bu şekilde.
<laughs> Küçücük kalem.
Ve sonra dedim ki anneannem niye öyle bakıyorsun? Korkuyorum, ağlayacağım.
Ders için hazır.
Falan ağlıyorum böyle. Bakmaya devam ediyor. Sonra bir baktım bana bakıyor. Bir baktım yan mahallede suya dönüyor. Çok ciddi bir şey. Yan mahallede suya dönüyor abi. Neyse evden çıktım, suya dönüyor. Bakıyorum. Baktım böyle.
Kedi ne alaka ya? Hürkan çarpıya bas.
Bir daha o anda arkamdan birisi bana
Hürkan. E, e, boş e, boş ver kedi oyununu.
Evet arkadaş.
Zamanla insanlar.
Dur. Derse el kaldırdı.
Pastel boyay paylaştı.
لا في كم زلمة قال قد انت ما تلقش معنا ما كثير لا.
Yapıştırıcıyla oynadı.
Bayramdan sonra geldi bir defa.
Tamam Ali burada, Ali gidecek.
Yemek تفضل تيجي المحل.
Serbest bırak.
Dururken belki daha önce Ali yaklaşıyor.
Hürkan telefonu ver. E, annem benim e, oynamamı istiyor. E, yani senin değil.
Bu ya.
Ya hala demek ki artık ne şey sorulursa Deniz artık yani o şehvet şehvet.
Ama bence bu adamın çok öncesinden böyle bir yere gitmesi gerekiyordu. Yani uzağa.
Şehvetten sonra ne olursa.
Aynen
Ee, laf baktı bana.
Zorbayı durduracağız.
Hayır bir dakika.
Çünkü insan hasretlik çekmeden ailesinin değerini bilmiyor.
Bilmiyor. لا. Demek ki karısına böyle şey sunacak ki o da
Bu hep dip dibeydi ya.
Yanlış bir şey yaptık.
karşılık versin.
Oo.
Canım.
Bu hep dip dibe ya. Mesela biz zaten sürekli birbirimize bakıyoruz, görüyoruz.
E benim ben hayatımda kocamla bir kahve içmiş değilim. هلا لما بكره عم يجمع هلا.
Neyse toplayalım.
Peki başka, başka öyle bir şey yapsaydınız?
Please help me.
Yapmasaydınız
Yapmasaydınız değil ya sen ya. Evet yapmadılar şeyler.
Hı. Bizi öyle alıştırdılar canım.
Amcalar.
Hep terslediler.
Doğru.
هلا yemin لازم احس
İşte bak demek uzağa. Demek ki uzağa gitti.
Daha önce hep telefonu yüzüme kapatırdı. Her şey bir tekrar هلا kapatası gelmiyor.
Lazım gayrı Aynen. En son gittiği zaman bununla vedalaşmamış. He, herkese, herkesle vedalaşmış, bununla vedalaşmamış. Demiş özür dilerim.
Yemin ediyorum hep cipti sira. Ee, bayramda geldi ya.
Allah!
E, geldi gitmeye bu annesinle vedalaştı Emine'yle. Beni, bana, e, benimle vedalaşmadan gitti ya hayte.
Bayramda değildi kız o. Bay en son gidişi en son.
Vakfe. Daha önce bayramda. قلت له هيك peki مستحيل قلت له هيك قلت له bununla ikisiyle vedalaştı ben. قال انا ما ودعتك قلت له لا خمس مرات لا ارقى.
Tövbe estağfurullah.
قال انا ما ودعتك ولا قال ما حيلة.
Kendine gelmiş yani.
Ante? Vallahi özel, özellikle şimdilik Yusuf abinin gitmesi lazım.
Heh. Ama o gitti.
O ay.
Daha önce gidiyordu.
O değişmez ki Allah.
Aynen.
Zeki abim de gitti.
Ee, senin Yusuf abin rakıyı bırakması lazım.
Ama evlendikten, hala evlendikten sonra hiç gitti mi bir yere amcam?
Bıraktı mı?
Lan bu neden olmuyor ki?
Gitmedi.
Niye Yusuf, Yusuf amcam da gitmedi?
La sen biliyorsun ya ilk evlendikleri zaman sonradan sonra geldi burada bir süre kaldı sonra bir ara gitti. İki yıl mı ne gelmedi.
Kötü ortalama ya.
Buradayken ailenin içinde zaten bunlar olmazdı, yapamazlardı. Ama
Bak Naim abiye gece gündüz dua ediyorum aldı diye.
Sen Naim abine dua etmeyeceksin.
Demek ki
Bize dua et.
her istediği hayır olur.
bize size dua edeceğim, orada kalmasına da bana dua etsin.
Hatırladın mı? Demek her şeyde beni...
Yoksa e, eşyalarını hazırladı, sepetleyeceklerdi onu.
Efe aldın.
Ben aradım dedim ne oldu Naim abiye bak كان مقبال الشيخ. قال عيني قد لا بكي مشان هكا.
Mükemmel.
Demek لقلش اش قدر dil döktüm ona.
Arkadaşlar,
Allah valla yatsın kalksın sana dua etsin yenge.
hatta size bir şey göstereceğim.
Sen belki çok yarın yapacaklardı, göndereceklerdi.
Niye dayanamıyorum?
Onun için değil.
Arkadaşlar
Şimdi bir tane e, Türk e,
da sizlere hmm, Nulls Brawl nasıl yüklenir onu göstereceğim.
olarak şey olabilir. E, bu ilacı aldığı zaman gece hep uyuyor.
Brawl Stars'ın hilesi dediğiniz. İlk olarak arkadaşlar şeyi hmm, Chrome'ye giriyorsunuz.
Sonra da bir fark. Sonra aklıma geldi. Sabah iki gün bıraktı, hiç uyumadı dedi bana. Şimdi gel
Buraya da
Ee, yatmaya gittiği zaman
Kale
Play Mod
içsin ne mesela gündüz mü yatıyor, gündüz içsin.
ee, yok kendi gündüz akşamları içiyor.
yazıyorsunuz.
Kale yani
Ve de bu siteye tıklıyorsunuz. İlk çıkan siteye. Zaten ben yüklemişim.
ee, orada uyumaması lazım yani. E, gündüz kalmak şaula saat akşama inem.
Ve de de yüklememişim.
Kalu abi senin ne iş var dinle. Demek ki sen dedi gece
Ve de Chrome'ye girip bu siteye giriyorsunuz.
bir şikayet geldi. En sonunda demiş ola kaçtı işte dedim ya.
İn, e, indire basıp indirdikten sonra bak.
Bir tane zaten yapar.
Buraya yazıyorsunuz ki şey
Daha sen ayırmadı.
e, Nulls
Şimdi e, Yeliz buradaydı, dedi ki
Brawl diye yazıyorsunuz. Gidiyorsunuz.
Ha, demek ki vesile olacak.
Bak bu ilk çıkan premium kilidi açıldı Brawl. Hayır, hayır o değil.
geldi.
Altta ikincisi Nulls Brawl resmi yazan, buna tıklıyorsunuz.
Dedi ki niyeti yok.
Mara karan etti.
قال له عيه والله أباري işte bir
Mara karan etti.
Evet.
düşüneyim ben sana akşam haber veririm.
Reklam geçti. Sıkıntı yok.
قلت له قال
Bak. İçinde bir sürü şey, e, bir sürü dolu hileli yüklemiştik.
Hiç olmazsa sigortanla sigortanı yatırırsın birkaç sonrasında paran olur yatırırsın.
İçinde de bir sürü dolu şey elmas olur sizde.
Allah Allah bakayım sen.
Yani bir sürü çok yani çok fazla dolu para olur sizde. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Vid- e, Hürkan'ın kanalına abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.